<laughs> Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, devam edeceğiz. Yani evet, mikrofoncu Ahmet'imiz yanımızda.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Sus lan.
Aleyküm selam baba.
Fongay'ın tipini Fongay'ın tipini bilmiyorum ki.
Ne yapacaksın? Gefur mu edecek?
Eee
Kaldı.
oğlum.
Diyecek, bunu buradan bir atlayacak.
Bırak üstüme atlarsan Toy Bonnie var ya, seni burada döverim.
Seni hiç alakadar etmez.
Allah Allah.
Zaten o abin dövdü, döverim diyor da o onu dövmeden önce zaten böyle onun kafasını gitar geçirmiş olacak.
Ne ne ne?
Kameranın ışığı olduğundan dolayı abime şey yaptığım zaman tavana ışık vuruyor.
Ne yapayım?
Oğlum şarkı yaptım lan.
Two thousand years later.
Vardı, bilirsinizdir belki, kamerayla maske aynı anda takma. Ya biraz papıt papıt olduğu için sıkıntı oluyor bak. Yok bakma. Ee, ne oldu Bonnie? İlk gece uçardın.
Eee nane yedik.
Abi Allah rızası için sakın gelme abi. Özür dilerim.
Az önce diyordun gel lan ağzını burnunu kırarım diyordun.
Mangal sen ne yapıyorsun?
Manga sıfır altı.
Kaçta, karşıda, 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 karşıda. Hayır, kim var?
Manga sıfır altı.
Ayı! Yavaş gel biraz. Sen değilsin ayı. Sen tavşansın.
Manga sıfır altı.
Kim o ay diyen? Kim o?
O haydiyen pap. Yok lan papat ne lan?
Girme.
Ben ne dedim? Balon bol diyecektim.
Ya Balon Boy geldiyse Foxy de gelecek. Bu arada arkadaşlar ben Balon Boy buradayken maske takın gidiyorum mal. Neyse. Kendi kendime keşfettim onu da.
Herhalde bizi Freddy sanıyor. Tüm karakterler Freddy sanıyor. Freddy bizi, Freddy bile bizi Freddy sanıyor. Adam zaten kendi Freddy. Bizi nasıl Freddy sanıyor?
Mal işte. Allah geldi. Hangisi geldi? Fox. Foxy sen niye geldin?
Seni hiç alakadar etmez.
Abi var ya, son anda taktım maskeyi galiba.
Foxy gitmeseydin nane yedin. Aa, Foxy gitmiş.
Abi gitmiş ya.
Foxy gitmeseydi nane yemişti.
Değil mi?
Kameraya ne oluyor lan? Dur.
Bırakın lan tipsiz.
Şu an Speed'in karakterlere bak. Adamlar bir kamera bir kamera atlıyor, bir de Toy Bonnie'ye bak. Kamera dokuzdan kamera manga sıfır.
Rubin Quick dayım Ahmet.
Ana abimin dayısı Rubin Quick'miş.
Foxy git Foxy. Bakalım videoyu montajlatmayı deneyeceğim.
Bir yere mo hatta montaj koyacağımız bir yeri belirledik bile başlara doğru. Ama nere olduğunu söyleme. Bir daha hangi montajı koyacağımızı söyleme.
Kim o? Daha kimse yok. Abi oklar yerlerinde duruyor değil mi? Onlar gelmesin de bari. Ya Bonnie'nin şu geçişi çok havalı ya. Peki havasız nereden?
Şunu üç saatte video uğraştı.
İşte yine. Foxy git! Foxy! Döveceğim.
Düşün.
Abi Foxy deyince aklıma benim F N A F dörtteki animasyon geldi. F N A F dörtteki seslendirdiğim animasyon. Abi ki keşke F N A F karakterlerinden birini de ben seslendirsem. Kimi?
Herkese.
Freddy çıkmıyor.
Toy, Toy Freddy.
Ee, Bonnie, Freddy.
Toy Bonnie'nin Toy Bonnie'nin sesi yok.
Var oğlum. Ee, neydi onun ismi? Supercell diyecektim.
Supercell Brawl Stars'ın yapımcısı değil mi lan?
Scott Cawthon. Scott Cawthon. Scott adama ses. Niye o?
Kartın ne lan? Kalsın.
Ya aynı şey.
Sky Kalsın'a buradan selamlar diyorum da. Sanki bu video izliyor.
Scott Cawthon. Keşke izlese lan.
Ağzımızı
Oğlum üçüncüyü geldim maşallah he. Ne bakıyorsun lan?
siz.
Oğlum gelmeyin bak gece. Ağzıma soktun.
Ben uyuyorum hadi. Ben uyuyorum arkadaşlar.
Sen tutarsın. Umarım Foxy gelmez abi, fener yok.
Kameraman gitti.
O biri geldi sandım he. Abi son anda. Aa, Foxy git. Foxy. Ah geçtik tamam. Normalde Foxy'ye e, beş kere ışık tuttuk mu yeter, ben ne olmaz diye on kere tutuyorum ya. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere.